Geçtiğimiz hafta 22 Şubat 2023 tarihinde Ankara 4. Sulh Ceza Hakimliği'nin bir kararıyla, ki bunun sonradan detaylarını öğrendik, Ekşi Sözlük platformuna topyekün, yani toptan erişim engellendi. Bu aslında daha önceki engellemelerden farklı olarak, çünkü daha önceki durumlarda Ekşi Sözlük'e hep URL bazlı, yani başlık bazlı erişim engelleme kararları gönderilirken ve Ekşi Sözlüğü'nde bu kararlara uyduğu kamuoyu tarafından bilinirken birdenbire topyekün bir engelleme ile karşı karşıya kalındı. Ondan sonra tabii detaylar ortaya çıktı. Biz detaylardan bunun 5651 sayılı yasanın 8A maddesi kapsamında milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması ve hatta depremle ilgili bazı içeriklerden dolayı erişime engellendiğini öğrendik. Tabii bu karara Ekşi Sözlük'ün hukuk ekibi tarafından itiraz edildi. Dün akşam saatlerinde ise ilk yapılan itirazın kabul edildiği yönünde bir açıklama yapıldı. Aslında itirazın kabulünden ziyade kararı ilk veren Ankara 4. Sulh Ceza Hakimliği karar düzeltme yoluyla, yani kendi kararını düzeltti ve erişim engelleme uygulamasını kaldırdı. Fakat yine bu sabah erken saatlerde öğrendiğimiz üzere bu karara karşı, yani karar düzeltme ve kaldırma kararına karşı ya BTK ya Cumhurbaşkanlığı tarafından veya her ikisi tarafından da yapılan bir itirazın kabul edildiğini, kabul eden makamında Ankara 5. Sulh Ceza Hakimliği olduğunu öğrendik. Dolayısıyla bu aşamada aslında erişim engelleme uygulaması ve kararı kesinleşmiş oldu. Yani bu aşamada hukuken ancak Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapılabilir ve 30 günlük bir süreç içinde de mutlaka Ekşi Sözlük tarafından Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunulacaktır. Fakat bugün de ben Twitter'dan açıkladığım üzere Anayasa Mahkemesi geçmişte bir dönem sosyal medya platformları ile ilgili bireysel başvuruların aciliyetini de dikkate alaraktan, çünkü sadece geçmişe yönelik bir engelleme yapılmıyor bu topyekün engellemelerle, ileriye dönük de, yani engelleme tarihinden sonra yayınlanan bütün içeriklere de erişim engellendiği için aciliyetle bu tip başvuruları karara bağlıyordu. Keza benim de aralarında başvuruculardan olduğum Twitter ve YouTube platformları ile ilgili başvuruları 2014 yılında çok çabuk bir şekilde Anayasa Mahkemesi karara bağlamışken bu durumun Wikipedia başvurularıyla değiştiğini gördük. Yani Nisan 2017'de yine Ekşi Sözlük'e benzer bir şekilde kamu düzeninin ve milli güvenliğin koruması amacıyla toptan erişime engellenen, topyekün erişime engellenen Wikipedia platformunun Anayasa Mahkemesi kararıyla ancak 2,5 sene sonra tekrar erişilebilir olduğunu gördük. Yine orada da kullanıcı sıfatıyla başvurucular aralarında yer alıyordum ben. Fakat daha sonra 2020 yılı başında özellikle Oda TV ve Independent Türkçe medya sitelerine yapılan başvurular ve hatta kadın Kürt haber sitesi Jin News defalarca arka arkaya erişime engellendi. Bu haber siteleri için 2020 yılında yapılan başvurular henüz yaklaşık 3. senesine giriyoruz. 3 sene sonra halen Anayasa Mahkemesi tarafından karara bağlanmış değil. Dolayısıyla burada tabii bu 8A maddesiyle ilgili uygulamanın aslında siyasi nitelikli ve basın, internet medyası ve sosyal medya platformlarını susturmak amacıyla kullanıldığını sık görüyoruz. Sistematiği o şekilde işliyor ve Anayasa Mahkemesi de tabii bu konuda yapılan başvuruları aslında kendi içtihadını oluşturmuşken, yani bir gün hakkında Diken'in yaptığı başvurularda Sendika.org, Siyasi Haber, hatta tabii Wikipedia için yapılan başvurularda hep bugüne kadar ihlal kararı verdi. Dolayısıyla aslında Oda TV, Independent Türkçe ve Jin News için de ihlal kararı verecek kesin ve hatta Ekşi Sözlük'ün başvurusunda da ihlal kararı verecek. Fakat bu başvuruları gecikmeksizin karara bağlamaktan ziyade Anayasa Mahkemesi'nde beklediğini görüyoruz. Dolayısıyla o zaman da etkili bir erişilebilir iç hukuk olmadığını görüyoruz. Hatta olur da Anayasa Mahkemesi bu başvuruları kabul edilemez bulursa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecek süreçte de gecikmelere yol açılıyor. Geçtiğimiz sene içinde Ekim 2022 içinde biz basın kanunu, internet kanunu ve elektronik haberleşme kanununa yapılan değişiklikleri de daha önceden konuşmuş, dile getirmiştik. Hatta o değişikliklerle birlikte mecliste ortaya karşımıza yeni dezenformasyon suçu da çıkmıştı. Bunların hepsinin biz 2023 yılında yapılacak genel seçimlere bir hazırlık olduğunu söylemiştik. Tabii araya depremin girmesiyle deprem sonrası özellikle sosyal medya platformlarından hükümet ve yetkililere karşı artan eleştiriler sonucunda tüm elindeki yaptırımları arka arkaya uygulamaya başladığını gördük hükümetin. Kısa bir süreliğine bu bant daraltma cezası tüm sosyal medya platformları açısından İstiklal Caddesi bombalaması sonrasında uygulanmıştı. Depremin 3. gününde ise, yani aslında kurtarma çalışmalarının en yoğun olduğu dönemde biz önce Twitter'a 8 saat kadar bir bant daraltma cezası verildiğini, fakat bunun sonradan kaldırıldığını, şimdi de tabii benzer şekilde Ekşi Sözlük platformunun ve depremle ilintili başlıklar ve içerikler dolayısıyla bu platformun engellendiğini görüyoruz. Dolayısıyla tabii ki seçim yaklaştıkça bu tip müdahalelerin daha fazla artacağını görüyorum ve dolayısıyla başta Twitter ve YouTube platformları olmak üzere tüm sosyal medya platformlarının bant daraltma cezası veya işte topyekün erişim engelleme uygulamasına gidilme ihtimalinin yükseldiğini değerlendirmek durumundayım. Özellikle internet konusunda çok fazla gelişme olduğu için hafızamızda da bazı süre gelen engellemeler unutuluyor. Biraz önce ben Oda TV, Independent Türkçe ve Jinnews haber sitelerinin 2020'den beri engelli olduğunu belirtmiştim. Bunlara ek olarak Türkiye'den lisans almadıkları için Amerika'nın Sesi ve Deutsche Welle haber sitelerinin de Haziran 2022'den beri, yani 6 ayı geçti, RTÜK talebiyle erişime engellendiğini de unutmamak lazım. Dolayısıyla vatandaşın hem kendi düşüncelerini ifade edebileceği platformlara erişim ya engelleniyor ya zorlaşıyor ve keza yine vatandaşların doğru ve bağımsız haber platformlarından bilgi almaları engelleniyor. Bunlar tabii birlikte değerlendirildiği zaman seçimlere giden sürecin çok zor geçeceğini söylemek gerekir.